Hmm. U diyor Akshan. Bakalım. Ya şu kalsın. Ya şu ikisi kalsın. Şu üç kalsın ya. Şekillendirilmiş taşlar da fena değil. Bu arada kartları güzelmiş. Hmm.
Kuralları çiğnemem, esnetirim.
Akshan'a inelim. Şekillendirilmiş taşın olması hoşuma gidiyor.
İyiyi kötüden kural olmadan mı ayırırım? Gel barışalım.
Şekillendirilmiş taş mı atacaksın? <laughs> Güzel.
Adalet budur.
<laughs> Kumbata. Aa! Nasıl ya? Bu tur. Ay Allah kahretsin ya. Neyse, halledilmeyecek bir şey değil, dur. Halledebiliriz, dur. Şu suratsız gezginleri bir çakayım ağzına. Avare aslında var ya, çok güzel olur biliyor musunuz? Ama şuradan bir kart çekeyim önce, bir de kartını yollayayım.
Bir şey düşürdün.
Bakayım ne kartı varmış. Sonsuz uçurum.
Ne alır?
Babacan Hancı. Devam. Bende de bir kum batağı var.
Kaçmalarına bayılıyorum.
Göz bandı iyiymiş.
Beğendin mi? <clears throat> Sus da dövüş, tamam mı?
Şimdi. Hmm.
Eksi bir versek gene ölecek ya. Şöyle şuna eksi dört vereceğiz. Şunu şöyle yapacağız. Bu da burada böyle durabilir.
Tabii patron.
Ya da üç hasarı yiyelim gitsin, bir şey olmaz. Yanlış. Kum batağını ikisine kullanması lazım. Çok yanlış.
Boş lafla işim yok. Çünkü işim var.
Ben olsam akşamı da öldürtürdüm. Bir şekilde bir şeyler yapardım yani. Vurdurtmazdım. Ah bunu bunu kopyalayamıyoruz maalesef ki. Hmm.
Hop.
Keko olmaya başladı yavaş yavaş. Hmm. Bir suratsız gezginler dağıtalım.
Bak bir şey var.
Bir Udyr'ı silersek çok güzel olur biliyor musun?
Evet, bizim değil o.
Bir sonsuz uçurum daha. Reis beni sal bir, o sonsuz uçurumlar beni bir salın ya. Ne attı? Hadi bakayım şuradan bir, bir manalık. Çekememek bizi yoruyor. Bir mana eksi hem öngörüde bulunup hep eksi ve iki veren bir şey. Güzel olurdu. Tamam. Sıkıntı değil. Şöyle bir saldıralım.
Peki.
Yapma ya.
Birazcık yoralım. Aha.
Bir daha görüşmeyelim.
Akşam var o zaman elinde. Bunu yaptığına göre akşam var. Kayak sakçısı geç.
Başlamaya son gelen yemeği erken alır.
Hmm.
İyi insanlar kayıtsız kalmaz. Kefaret ödemekten kaçamazsın.
Şimdi yapmamız gereken şey aslında şu. Ee, bir kere daha öngörüde bulunup Keko'yu e, seviye atlatacağız. Seviye atladıktan sonra Keko'nun e, destemize üç tane korona kırılma koymasıyla beraber oynamaya çalışacağız.
Çok sürmez.
Aa.
Hadi bir kum batağı. Şekillendirilmiş taş ne veriyordu? Artı bir. Altı. Devam. Haydi aslan. Ay, artı üç, artı dört. Güzel. Rakiple var ya öyle bir oynuyoruz ki bir o yapıyor bir ben yapıyorum, bir o bir ben. Aa, hayır ya, geçme turu geçme, gözünü seveyim ya. Ben nasıl bir aptalım ya. Gerçekten ben bazen çok aptal olabiliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ve aptallığım tuttu şu an. Ekko'yu Ekko'yu oynayacaktık, unuttuk.
Geleceği ben geri döndüm.
Ya biraz acele oynamaya çalışıyorum. Yani gerçekten beklemekten e, biraz sabırsız bir insanımdır. O yüzden sıkıntı çıkartıyor bu bize. Hal değişimini yalnız hiç kullanmadı ya. Ben anlamadım neden böyle bir durum var.
Odaklanmalıyım.
Tamam. Benim işime geldi bu. Vallahi benim işime geldi. Şimdi şunun birebir birebir kopyalarını bir alalım. Şöyle bir, şöyle bir, şöyle iki. Ne diyor? Artık yenilenme kazandırırım falan diyor.
Ruhlar, sizi çağırıyorum.
Şimdi şöyle bir sallayalım bakalım ne var. Hmm, ver bakayım. Birebir olduğu için direkt aha, korona kırılma.
Üzülmeyin,
Abi korona kırılmayı oynayacak manam yok. Allah kahretsin, manam yok. Hmm. Hmm. Kum batağı ver bana ya.
Kanıksamaya başlıyorum.
Kum batağı ver. Korona kırılmayı oynayacak manam yok.
Savunun kötüler.
Hiç mantıklı değil.
Hah.
Şunu ilerletmeye çalışıyordu ama olmadı. Hop. Akshan. Aha dur.
Dejavu eskiden böyle değildi ya.
Bitirdik dur. Hop.
Ölmek istemiyor musun? İnsan ol.
Güzel. Tamam kazandır. Tamam. Şimdi üç üç manamız var ya. Şu an üç manamız var. Hmm, dur. Hayır. Korona kırılmayı değil, sahte kopyaları alacağız. Ama o da olmuyor. Dur. Korona kırılmayı alacağız. Dur.
O vaka ile ilgili bir şeyler olacaktı.
Dur. Korona kırılmayı alacağız. Dur. Şimdi. Saldır aslan.
Hadi baştan.
Korona kırılma. İşte bu. Adamla çok güzel oynuyoruz. Ben çok sevdim ya. Dark Slayer. Reis. Bu videoyu izliyorsan ekle. Ölmeleri umurumda değil çünkü çok hasar vereceğim. Bunu bu bunu e, bloklarsa eğer ki ger gerçi şuradan bir tane şey indirebilir ya, çıkartabilir. Ya saldırmayacağım ama. Gariptir, saldırmayacağım çünkü şunun e, çıkmasını istemiyorum. Bir sonraki tura çıkmasını istiyorum. Hiç manam yok. Hiçbir şey yapamam. Sakın vuruş falan yapma.
Bugünün işini yarına bırakma.
Lütfen beni seviye atlatma.
Hadi, hadi.
Benim savaş beyinim hazinesi kalsın. Çok ince bir noktadayız ya. Çok ince bir noktadayız. Tamam. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ben saldırmayacağım. Ben saldırmayacağım. Saldırmak gibi bir niyetim yok. Ya şu geçici olmasa çok iyi de geçici olması sıkıntı. Tamam, şu geldi elimize, tamam. Bundan sonrası rahat. Şimdi şuradan bir bakalım. Aa, ver bana.
Anımsamaya başlıyorum.
Şunları birazcık şey yapmamız lazım. Kopyalamamız lazım. Bana bir kopya ver hadi ya. Kopya ver, kopya, kopya istiyorum. Oğlum kopya istiyorum, <laughs> kopya. Kaç tane kart çektim? Kopya, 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 kopyalamam lazım şunu. İki tanesini kopyaladım. İki tane kopyaladım, bir tane daha kopyalamam lazım.
Dejavu eskiden böyle değildi ya.
Hayır, hayır, <laughs> kopya ver bana hadi artık. Kalsın. Dur. Kopya çekmem lazımdı ya.
Çok sürmez.
Saldırın bakayım. Sıkıntı yok. Korona kırılma buluruz da. Herkese bir vurduracak da o sıkıntı değil.
Altımda kumlar, arkamda rüzgar.
Hmm. Şuradan bir öngörüde bulunalım mı? Yeni geldi ya. Aptal kart gerçekten yeni geldi ya. Karakol arşivcisi ver bana. Sabahtan beri seni arıyorum. Neredesin sen ya? Tamam, ver korona kırılmayı.
Dur dosyayı getireyim. Utan bence.
Şu şeyi bir atsa da bir herkes bir ölse ya. İşte bu ha. Herkesi öldürür. Oy. Güzel. Tamam tamam, herkes ölsün, herkes ölsün. Herkesin ölmesini istiyorum ben zaten.
Çağrımı
Devam. <laughs> Bir tane daha varsa gerçekten yazık ya. Hayır ya. Yuh ya.
Dönemiyorum.
Üzücü. Dur, halledeceğim ama. Halledeceğiz dur, biliyor musunuz? Halledeceğiz dur.
İyi insanlar kayıtsız kalmaz.
Turu bitir.
İhtiyar dostuna yardıma mı geldin?
Evet yaşlı adam. Çağrını duyduk.
Aban verip bitirmeye çalışacak da.
Göz bandı iyi mi?
Beğendin mi? <clears throat> Sus da dövüş, tamam mı?
Artı iki aban ne ya?
Eski ilahlar, duyun beni! Diş ve pençe!
Pislik.
Şu ölebilir ya. Şunu öldürebiliriz. Sahte kopya. Bir canımız kaldı.
Olmasın.
Ya hayır ya. Buradan her kişiye bir hasar vermeyi alacak. Oy. Her şeye bir hasar. Ya üzücüydü ya. Yani orada bir tane şey aradık ya. O aslında desteği oynamayı göstermeye çalıştık ama olmadı.
Ah, kötüler hep kaçak dövüşüyor.
Yaklaştık. Yaklaşmıştık. Ama rakibi tebrik ederim. Gerçekten çok güzel oynadı. En azından bizi bozmadı yani. Oyunu erkenden bitireyim gibi bir şey yoktu. Güzel güzel oldu. Yani keyfine video serisi kapsamında bir videoydu. Ee, gerçekten her dakika başka bir e, sıkıntı <laughs> çıktı. Aa, kaç kart çektiğimi bile hatırlamıyorum ama güzeldi. Fena değildi. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar.